Yaklaşık iki ay kadar önce Burdur ilinde Yazıköy, Yarıköy mevkiinde bir leylek yuvasında anne leyleğin elektrik akımına kapılarak ölmesi sonucu üç tane yavru leylek ebeveynsiz kalmıştı. Onları her zaman olduğu gibi işbirliği içerisinde bulunduğumuz Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Doğal Yaşam Parkı'na getirdik.
İki aydır Antalya Doğal Yaşam Parkımızda tedavi, rehabilitasyon ve bakımları yapan bu üç yavru leylek tamamen iyileştiler, büyüdüler ve artık göçe katılabilecek durumdalar. Bu güzel sulak alanımızda onları bırakarak doğaya salmış olacağız.
Antalya için çalışıyoruz.